Kaydımızı başlattım. Evet dostlar, nasılsınız? Ben Serkan Serhat. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Paper Please'e hoş geldiniz. Evet. Milli girişimlerine göre dostlar, Paper Please'de bu sefer şey oynamayı düşünüyorum dostlar. Nasıl denir size? Tam bir kurallara uyan adam. İyi adam senaryosunu da bitirmek istiyorum dostlar elimden geldiğince. Öbürkü eğer yeni bir sezon açarsak onda da ezik ajan olmayı düşünüyorum veyahut Obristan'a kaçmayı düşünüyorum. Bu artık seride hangisini seçersem bir dahaki seride. Şimdiden keyifli seyirler dilerim. Tebrikler. Ekim ay kurası çekildi ve kuradan sizin isminiz çıktı. Yerleştirme için Grestin sınır kapısına Dışişleri Bakanlığı ile iletişime geçin. Siz ve aileniz için Doğu Grestin'de sekizinci sınıf bir daire tahsis edildi. Çok güzel. Evet. Grestin sınır kapısı sonunda açıldı. altı yılın ardından Dışişleri Bakanlığı güvenliğimizi sağlayabilecek mi? Aileler bir araya geliyor. Kasım yirmi üç bin dokuz yüz seksen iki. Bakalım Sayın Memur, Grestin sınır kapısına yeni işinize hoş geldiniz. Vize bölümüne kaşeyi basıp yolcuya geri verin. Sadece Arstotzka vatandaşları. Tamam. Hadi bakalım. Evrağını ver bakalım. Hadi bakalım, güle güle. Seri seri dostlar. Ne kadar adam o kadar fazla para. Bizden fazla oyalanmayalım. Ver bakalım evrağını. Güle güle. Hadi. Al abla geç. Bakalım sen nerelisin? Allah Allah. Güle güle. Hadi bakalım. Sıradaki seri seri abi. Güle güle abla. Yalnızca iki kişi mi geçti? Üç kişi mi geçti? Hadi güle güle.
Hadi bakalım. İyi, on bir kişiye bakmışız dostlar. Hiç fena değil. Bence iyi para. Al bakalım. Güle güle abla. on beş kişiye tamamladık. Güzel. Al bakalım. yirmi olmaz da belki on sekiz yapabiliriz dostlar. Geç abla. Ah be, kaçırdık. Yok. Daha olmaz. Neyse bakalım ne kadar almışız dostlar. seksen beş. Hiç fena değil. Ya şu şunları atsak ya nasıl olur? Neyse, iyi bir olacağımıza söz verdik dostlar başta. Dresden sınırında başarı. Güzel. Tamam. Tamam. Açalım bakalım. Hamilton kadın. Bir saniye hemen geliyorum dostlar. Kaydımıza devam edebiliriz dostlar. Şimdi kadın harita Birleşik Federasyon. Tamam. Geç abla. Ana harita dursun da. Tarihin mi geçmiş senin? Direkt gözüme çarptı. Hayır. Zaten şu kadına biraz fazla vakit kaybettik dostlar. Biraz hızlanmamız lazım. Sen neresin? Antik. Saç ne lan? Acaba dedim parmak izi falan verecek diye düşündüm mü dostlar? Vermedi.
Heh. Kafana vurdum da neyse. Impor. Ayyan tamam erkek. Geç. Abla sende bir şey var gibi ama. Bu kalsın dostlar, bu biraz sıkıntılı. Kadınsın, doğu. Doğa mı? Doğa. Abi vursana, adam dibi gözünün önünde. Şey diyeceğiz de neyse ya. Bugün de otuz lira aldık. Paramızı ne yapalım? Teröristler Grestin'e saldırdı. Bolivyalı provokatörlerden şüpheleniyorlar. Tamam. Şimdi biletimiz çıktı dostlar. Ee, Singleton tamam. on bir yirmi beş geçerli. Tamam. Erkek. Geç. Sen neredesin? Biletin yok. Temel kurallar. Ee, iş bileti olmalı. Sabır ya. Abla hadi. Hadi abla yürü. Biletim var. Korist. Aa, senin şeyin gitmiş ama ya. Af yok. Sen ne istiyorsun abla?
Kadın Shingleton. Geç bakalım. İsim aynıydı ama güzel, doğruymuş. Glorian var. on iki yirmi bir mi? Hadi abla hadi. Singleton var. on iki yirmi beş erkek. Tamam. Geç bakalım. Ne kadar gelen var buraya. Ana Georgie. Hadi Georgie git şuradan ya. Lan ya. Ver bakalım. Sende bir şeylik var gibi ama. Dur bakalım. Obristan. Londras. Tamam. Tarihinde tutuyor. Sen de, sen bir ters ters bakıyorsun. Sana ben güvenemedim ama hadi hayırlısı. Adamın bakışı bile değişik. Bu ne abi? Ben bir an patlatacak zannettim var ya, korktum. Skal on bir yirmi beş tamam. Kadın. Nere bu? Obristan. Obristan'da Skal var. Tamam kadın. Geç abla. Biletin nerede? Tamam. Senin tarihin geçmiş be ama. Yapacak bir şey yok be. Üzülme, bir dahakine denk gelirsin. Doğu Gres. Grest. Arstotzka'da öyle bir yer var mı? Var. Geç bakalım.
Korista City var. bin dokuz yüz on bir yirmi beş kadın. Tamam. Geç bakalım. Kadın. Kolejde Vedor diye bir yer vardı hatırladığım kadar. Evet doğru. on iki on altı. Senin tarihin yanlış be. Yapacak bir şey yok. Güle güle. Ver bakalım. Vodor. Hadi. Hadi abla. Meşgul etme bizi hadi. Korista City. Abla bu sen misin? Hadi abla. Oyalama bizi hadi. Paradizma. Veri uyuşu sıkıntı yok. Geç bakalım. Overach Honor var da tarihin geçmiş be abi. Bir güzel bir red yapıştırayım sana. Hadi güle güle. Kaç dakika? on beş dakikada. Tamam. Bir kontrol edeyim dostlar. Tamam. Tamamdır. Hemen geliyorum dostlar. Devam edebiliriz. Yatalım bakalım. Devlet rahat göçmenlik kontrollerini suçladı. Kara borsada dev artış. Ha benim suçum ne? Allah Allah. Kimlik kartı göstermek zorunda. Giriş izni sağlamalı ve ibraz ha, tebliğ etmeli, bize göstermeli. Tamam. Gezmeye geldin. on iki hafta, üç ay, tamam. Robin Noah'na. Orada Hayyan diye bir yerde var. Geç abi. Boston var. Sadece iki gün geçiyorsun. Tamam.
Geç bakalım. Abla artık ne bilmem turistik. Olmaz. Ne yapalım abla, yapacak bir şey yok. Ben mi getiriyorum kuralları? Korista City. Tamam. Ama bunlar farklı. Onu ne yapacağız? Belge geçerli ama başka pasaporta ait. Tusuken diyor. Neydi ki? altı yıldır görmüyor musun? E geç hadi ya. Hadi git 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 gör ya. Bir şey olmaz be. Turuya Guleri. Tarihlerin nasıl? on iki on üç tamam tutuyor. Ben ne demiştim? Taşınacağım. Tamam. Senin kadın Turuya Gulerian var mı Reponya'da? Var. Evraklar abla. Batı Grestin. Geçiş. Aa, isimler farklı. Abla olmaz. Geçemezsin. Ya abla senin Allah Allah. Georgie gene mi sen ya? Önden geçiş kabulü aldı. Vay be vay be. Ah, bu da önden geçiş reddi. Allah'ım ya. Paradizna var. altmış dokuz kilo, bir seksen üçsün. altı tamam. Donzilfa diye bir yer var. Buyur geç. Kimliğini de alabilirsin. Teşekkürler. Evet dostlar, bir de kimlik fotokopimden yedik. Neyse, yapacak bir şey yok ya.
Belki daha dikkatli oluruz. Abla hadi. Zaten keyfim yok. Cezayı atmış durduk yere. Oh. Allah'ım. İşte bu. Hadi. Otel Grose. Harita. Antegria. Allah Allah, azıcık garibime gitti. Fotoğraf ne abla? Al bakalım. Geç bakalım. Fotoğrafını yeniletmeyi unutma ha. Ayaklı turşu bidonu. Lestrana diye. Şey. Dur. Uyuşuyor, tamam. Peki. Tamam. Bir de haritadan bakalım dostlar, Replay'e. Lestrana var mı? Var. Tamam. Uyuşuyor. Hadi git bakalım. Batı Grestin Repula'da. Hadi bakalım. Hadi abi. Hadi. Skal. Obristan'a Skal diye bir ziyaret. dört hafta tamam. E geç bakalım. Fotoğrafın da uyuyor. Zayıf halin. Tamam. Geliyorum dostlar. Yaşamaya geldim. Tamam. Göç süresiz. Tarihin geçmiş be abla. Yapacak bir şey yok abla.
yetmiş altı kilosun, bir yetmiş üçsün. Bizde oralar çoğunur. Tamam, varmış. One Fields bölgesi. Tamam. Şöyle güzel bir ok galonayı basalım. Tamamdır. Evet dostlar, bölümlük benden bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür. Bir şey demek istemiyorum ya. Ben bir şey demek istemiyorum ya. Neyse dostlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay. Günümüzü de açsın.